Osteoartrit, kireçleme, dejenerasyon, yıpranma, yaşlandıkça hepimizin eklemlerinde yaşımız ilerledikçe oluşan problemler. Bu problemler bazılarımızda ağrı oluşturuyor, bazılarımızda hiçbir bulgu vermiyor. Sadece ara ara çok yorulduğumuz günlerde ağrımız olabiliyor veya bazen de şayet iyi egzersiz yapıyorsak, vücudumuza iyi bakıyorsak hiç ağrı şikayetine yol açmıyor. Yani netice şu ki aslında hepimizin düzenli egzersiz yapıyor olması lazım. Ama ağrımız oldu, ne yapacağız? Tabii ki şayet ağrınız varsa bunun tedavisi için neler mümkün bunu araştıracaksınız. Tedavide özellikle çok şiddetli ağrılarda ilaç tedavileri, besin destekleri, sıcak soğuk uygulamalar, fizik tedavi uygulamaları ve eklemi yenilemek için PRP uygulamaları, eklem içi enjeksiyonlarımız, hiyerolik asit uygulamaları, ozon tedavileri bizi desteklemekte ve tedavimizi sağlamakta. İlerleyen zamanda bu tedavilerden sonra da yine en önemli tedavilerden biri egzersizi hayatımıza sokmak, kilo kontrolü sağlamak ve vücudumuza bakmaya başlamak ki yeni tedavilere ihtiyacımız kalmasın.